Arkadaşlar, Baf Limanı'ndayız. Bu limanın bir tartışma konusu vardı. Liman mı, limanaki mi? Onu halledeceğiz şimdi. Hem de bir tanıtım yapmış olalım. Tarihi bir şey. Farklı bir durum olsun. Burası Baf Limanı. Bir tartışma vardı hatırlarsanız. Liman mı, limanagi mi?
Limanagi.
<laughs> Hangisi daha doğru bir kelime olarak? Köken olarak baktığımız zaman orijinali Antik Yunan'da limani, limani, limen, limani. Yeni Yunanca'da limanagi. Türkçe'de şeylerden aldık. Latinlerden aldık. Fransızca, İtalyanca'dan. Onlar da Antik Yunan'dan aldılar. Bu şekilde böyle bir karmaşa. Orijinali ikisi de değil arkadaşlar. Orijinali limen veya limani. Yani ilk defa bu kadar boş görüyorum burayı. Çok güzel bir şey yani boş olması. Çok dolu olduğu zaman yürüyemezsiniz. Gerçekten acayip bir kalabalık var yazları.
You see?
Evet.
They are all
Kristina diyor ki limanagi biraz daha küçük olan versiyonuymuş.
Small
Limani büyük olan. Bu limanagi'ymiş. Yani küçük. Büyük gemiler değil. Köken olarak zaten Antik Yunanca'da gemi barınağı demek. Limani, limeni, limen. Böyle bir şey. Burası Baf Kalesi. Baf Kalesi'nden önce bu liman yapıldı. Kale yoktu o zamanlar. Antik Yunan döneminde milattan önce 400'lü yıllarda yapıldı. Yani Limanagi oldu diyelim. Ondan sonra Bizans dönemine geçtiğimiz zaman ortalama milattan sonra 359 Bizans döneminde inşa edilen burası Antik Yunanlardan modern Yunanlara yani Romalılara geçmiş oldu. Doğu Roma İmparatorluğu Bizanslılara. Onlar bu Limanagi diyelim yani limanı bir kale yaptılar. Ondan sonra Lüzinyanlar, Fransızlar aldı Bizanslılardan. Daha doğrusu önce Antik Yunanlılar bu liman bölgesini yaptı. Ondan sonra Bizanslılara geçince burası şey oldu, kale oldu. Kale yapıldı Bizanslılar tarafından. Ondan sonra Fransız kökenli Lüzinyanlılar burayı ele geçirdi. Ondan sonra İtalyan kökenli Venedikliler ele geçirdi. Sonra Osmanlı aldı. Şimdi de güneyde Rumlar tarafından turistik bölge olarak kullanılmakta.
Burası yazları fulldur normalde. Şimdi biz hafta içi geldiğimiz için hem de tam turistler çok fazla yokken sakinken geldik. Turistlerin az olduğu bir zamanda en güzel gezi dönemidir. En azından omuz omuza çarpmıyor yürürken. Çok fazla kalabalık var yazın buralarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Baf bölgesinde de deniz böyle taşlı. Yani kum isterseniz buralarda kum bulamazsınız. Bulursanız da yani bizimki kadar temiz bir kum olmaz. Şu an Baf Kalesi'nin arka tarafındayız. Gördüğünüz gibi çok sert, hırçın bir denizi var. Ama açık bir deniz burası. Kapı bugün kapalı görünüyor. Yani daha önce girdiydik içeri ama ne saatler açık bilmiyoruz. Gerçi kapıda yazıyordur ama bir şey değil. Ortalama bir kale yani içerideki de. Çok farklı bir şey yok. Bakın orada gördüğünüz gibi şu karşı tarafta Baf Havalimanı var. Uçak da zaten. Bakın Baf'tan kalktı bu uçak. Kale de öbür taraftan bu şekilde görünüyor. Şurası zaten çarşı. Dün Karpaz'daydık. Bugün Baf'tayız. Yani Kıbrıs'ın en uç iki noktası. Birazdan da Poli bölgesine geçeriz. Oralardan bir şeyler yaparız. Şu an Kıbrıs'ın tam öbür ucundayız yani.